Oda yönetimimiz sektörün gelişimi adına çalışmalarını titizlikle sürdürüyor. Bu kapsamda 4 Mart 8 Nisan tarihleri arasında yönetimimiz sektör toplantıları, genel kurul toplantıları ve protokol imza töreni gibi etkinliklere katılırken bir yandan da sektörel temaslarına devam etti. 4 Mart Perşembe günü meclis toplantımız video konferans sistemi üzerinden gerçekleştirildi. Hemen ardından dönemin 7. Müşterek Meslek Komiteleri toplantısı yapıldı. Toplantıya iştirak eden Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürü Ünal Baylan, Kıyı Emniyeti Genel Müdürü Durmuş Ünüvar, Tersaneler ve Kıyı Yapıları Genel Müdürü Halil Yıldız, sektörün sorunlarını dinledi ve çözümü için notlarını aldı. 5 Mart Cuma günü de İstanbul Valimiz Ali Yerlikaya Başkanlığında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı ve 39 ilçenin belediye başkanları ile meslek odaları ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri dinamik denetim modeli değerlendirme toplantısı yaptı. 8 Mart Pazartesi günü ise Dünya Kadınlar Günü'nde Denizcilik Bölümü kız öğrencilerine yönelik fırsat eşitliği yaratmak amacıyla staj imkanı sağlayacak bir protokol imzalandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Karaismailoğlu'nun katılımlarıyla gerçekleştirilen tören, Beşiktaş Ortaköy Limanı'nda demirli Nene Hatun isimli gemide yapıldı.
Programa katkı veren şirketlerimize, denizcilik şirketlerimize çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki kadının gücünü her yerde görmek gerekir. Kadının olduğu ortam farklı oluyor. İnşallah denizcilik sektörümüzde de çok önemli görevler üstlenecekler. İnşallah bu gelişen Türkiye'de, büyüyen Türkiye'de kadınların gücüyle hep beraber büyüyeceğiz. O yüzden önemli bir gün bizim için.
Özellikle açık deniz stajında uzun dönemde sıkıntılar yaşıyordu bayan öğrencilerimiz. Biz onlara pozitif ayrımcılık yaptık böylece. İnşallah protokolü hayata geçirdiğimizde sonuçlarını göreceğiz.
Tek elle alkışlayamazsınız. Çift elle alkışlamak lazım. İşte bir el kadınsa bir öbür el erkek. Bir arada bu ülkeyi hep beraber kalkındıracağız.
10 Mart Çarşamba günü ise Bodrum Şube Başkanı Orhan Dinç, Fethiye Şube Başkanı Şaban Arıkan ve Marmaris Şube Başkanı Halil Bağlı, video konferans sistemi üzerinden bir araya gelerek MAPA Şamandıra koordinasyon çalışması hakkında toplantı yaptı. 11 Mart Perşembe günü de Başkanımız Tamer Kıran'ın başkanlığında konteyner firmaları yetkilileriyle konteyner sorunları ile ilgili toplantı yapıldı. Meclis salonumuz ve video konferans sistemi üzerinden gerçekleştirilen toplantıya Meclis Başkanı Salih Zeki Çakır Zoom üzerinden katılım sağlarken, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Recep Düzgit'le Yönetim Kurulu üyemiz Barış Dillioğlu ve konteyner firmalarının yetkilileri fiziki katılım sağladı. Yine 11 Mart Perşembe günü ise Rusya Federasyonu İstanbul Başkonsolosluğu'ndan Konsolos Vitali Soldatenkov ve Başkonsolos Ticari Mümessilliği İstanbul Şube Müdür Yardımcısı Alexey Nikiforov'la Rusya Federasyonu Ticaret Mümessilliği İstanbul Şubesi Danışmanı Vadim Onopa odamızı ziyaret etti. 18 Mart Perşembe günü de KOSGEB Başkanı Hasan Basri Kurt Ankara'daki makamında ziyaret edildi. Ziyarette KOSGEB destekleri ele alındı.
23 Mart Salı günü ise Ticaret Bakanlığı Bakan Yardımcısı Gonca Yılmaz Batur Başkanlığı'nda video konferans sistemi üzerinden Avrupa Yeşil Mutabakatı Durum Değerlendirme Toplantısı yapıldı. Yine aynı gün Denizci Öğrenciler Derneği'nin yönetim kurulu üyeleri video konferans sistemi üzerinden Başkanımız Tamer Kıran'la toplantı yaptı. Toplantıda DÖDER'in 21. Ulusal Deniz Kızı Kongresi ve 22. dönem etkinlikleri ile ilgili konular hakkında başkanımızdan görüş alındı. 24 Mart Çarşamba günü de Koster Armatörleri ve İşletmecileri Derneği'nin 4. olağan seçimli genel kurul toplantısı düzenlendi. Genel Kurula Yönetim Kurulu Başkanımız Tamer Kıran, Meclis Başkanımız Salih Zeki Çakır, Yönetim Kurulu üyelerimiz Burak Akartaş, Adnan Naiboğlu ve Hakan Çendik de iştirak etti. 25 Mart Perşembe günü ise İstanbul Gençlik ve Spor İl Müdürü Profesör Doktor Burhanettin Hacı Caferoğlu odamızı ziyaret etti. Fındıklı Genel Merkez binamızda gerçekleşen ziyarette Yönetim Kurulu üyemiz Sina Şen de yer aldı.
Denizi konuştuk. Denize olan ilgiyi konuştuk. İnşallah Sayın Başkanımızla da destekleriyle İstanbul'da yeni bir proje başlatmayı düşünüyoruz. Denizi seven yeni bir nesil, yeni bir gençlik yetiştirmeyi planlıyoruz.
26 Mart Cuma günü de Başkanımız Tamer Kıran, Yönetim Kurulu üyelerimiz Başaran Bayrak ve Burak Akartaş'la birlikte Yalova Tersaneler Bölgesi'ni ziyaret etti. Bölgedeki tersane işletmecisi üyeleriyle Cemre Tersanesi'nde bir araya gelinerek istişarelerde bulunuldu. Yine aynı gün Deniz Turizmi Çalışma Grubu Şube Başkanları toplantısı Kocaeli Şubemizde yapıldı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Yaşar Çakmak ve Kocaeli İl Turizm Müdürü Fatih Taşdelen'in konuk olduğu toplantıda bölgelerdeki denizcilik sektörü ve deniz turizmi ile ilgili konular ele alındı. 31 Mart Çarşamba günü ise Afet ve Acil Durum Müdürlüğü Hasdal Yerleşkesi'nde Deniz Limanları Güvenlik Komisyonu toplantısı düzenlendi. 1 Nisan Perşembe günü de İstanbul Havalimanı Mülki İdare Amiri Vali İlker Haktan Kaçmaz odamızı ziyaret etti. Ziyarette Başkanımız Tamer Kıran'a Başkan Yardımcılarımız Şadan Kaptanoğlu'yla Recep Düzgit, Yönetim Kurulu üyelerimiz Sina Şen ve Mustafa Can da eşlik etti. 7 Nisan Çarşamba günü Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Turgut Kıran Denizcilik Fakültesi tarafından video konferans aracılığıyla düzenlenen Dünya Ekonomisi ve Denizcilik Piyasaları konulu konferansa katılım sağlandı. Başkanımız Tamer Kıran bir yandan da Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı olduğu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin çalışmalarını sürdürdü. 9 Mart Salı günü Yurtdışı Lojistik Merkezler İstişare Toplantısı video konferans sistemi üzerinden icra edildi. Toplantıda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından yürütülebilecek bir lojistik merkez projesi ile ilgili fikir alışverişinde bulunuldu. 12 Mart Cuma günü ise Haliç Kongre Merkezi'nde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla Ekonomi Reformu Paketi programının tanıtım toplantısı icra edildi. 15 Mart Pazartesi günü de Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Rifat Hisarcıklıoğlu ile Başkanımız Tamer Kıran, Ankara Üniversitesi Deniz Hukuku Uygulama ve Araştırma Merkezi'ni ziyaret ederek DEHUKAM Yönetim Kurulu üyelerinden merkezle ilgili bilgi aldı.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Tır Komitesi video konferans sistemi üzerinden toplantılarını gerçekleştirdi. Toplantıda genel olarak sektörün güncel konu ve sorunlarına ilişkin görüş ve öneri paylaşımlarında bulunuldu.